Bu bölgelerin tehlikeli bölgeler olduğunu zaten söylemiş. İşte bu bölgelere göre önlemlerinizi alacaktınız. Uçak filolarınızı buna göre ayarlayacaktınız. Personel sayısını yeterli miktarda koyacaktınız. Ama maalesef bugün hala yirmi dokuz bin personel, orman işçisi personeli eksik. Alınan personellerin bir kısmı, Orman İşleri Genel Müdürlüğü'ne alınan personellerin bir kısmı, yangın söndürme personel olarak alınanların birçoğu bugün ofislerde büro memuru olarak çalıştırılıyor değerli arkadaşlarım. Ve gerekli eğitimleri almadan sahaya sürülüyorlar bu arkadaşlar, sürüldüler. Nitekim Eskişehir'deki yangında da gördük bunu. Bizim orada Eskişehir Belediye'mizin de e, itfaiye daire başkanı ve ekibi, yangın söndürme ekibinin tamamı oradaydı. Bizim ekiplerimiz deneyimli olduğu için iki dakika öncesinden uyarıyor. Hem kendi işçilerimizi hem de orada AFAD gönüllülerini, Orman Genel Müdürlüğü işçilerini özellikle öneriyorlar. Rüzgar terse döndü, sıcaklık bu tarafa doğru geliyor, yangın bizi saracak, bu alanı boşaltmamız gerekiyor diyorlar. Bizim arkadaşlarımız, belediyedeki personel iki dakika önce iniyor. Diğer arkadaşlar tecrübesiz olduğu için, sahaya tecrübesiz, yangın tecrübesi olmadan sürüldüğü için yangın ortasında kalıyor ve canlarını kaybediyor.